Merhaba. <laughs> Ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugün benim izlediğimde böyle yumuş yumuş olduğu ve çok duygusallaştığım bir mini dizi, vlog tadında bir diziden konuşacağız. In the Soop Friendcation inceleme yorum videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir de Türkiye'de genç bir insan olmak çok zor. Ve bu genç insanların arasında işte arkadaşlarınla buluşmak, onlarla bir etkinlik yapmak ve bir şeyler sürekli zor. O yüzden sürekli bir yaşam challenge'ı veriyoruz hepimiz. O nedenle bu diziyi izlemek benim için bana çok keyif verdi. Çünkü benim arkadaşlarımla basit olarak tanımlanabilecek şeyleri yapamıyor olmam ve başka arkadaş gruplarının bunu yapıyor olması ve bunu bizim izliyor olmamız böyle hem beni duygusallaştırdı, kendi arkadaşlarımı çok özledim. Hem de çok keyif aldım. 5 kişilik bir arkadaş grubunun dümdüz hafta sonu tatilini izlediğimiz bir dizi, mini dizi. Fakat bu arkadaş grubu o kadar ünlü, o kadar ünlü ki herkes onların hayatlarını merak ediyor. Diziyi izlerken böyle ikinci, üçüncü bölümde falan şeyi fark ettim. Artık onlara dünya sanatçısı gözüyle bakmaktan çok normal, sıradan, dümdüz arkadaş grubu, yani dümdüz arkadaşlar olarak bakmaya başladığımı fark ettim. Çünkü dizinin içinde de beraber konuşurlarken şeyi söylediklerini duyuyoruz. Sana eğer işte dünya starı ya da çok ünlü bir idol olarak bakarsam seni arkadaşım olarak göremem. Ve bir noktada rekabete girer bu. Park Seo-joon Taeyong'a diyordu. Ben böyle aa! Yani izlerken şeyi fark ettim. Hayatımızda nereye gelirsek gelelim, hani tek başımıza yürüdüğümüz bu yolda nereye gidersek gidelim, o eşik hiçbir zaman aşılmıyor. Yani hep yürümemiz gereken yollar, aşmamız gereken engeller, olmamız gereken hep daha iyi birisi var önümüzde. Bunu fark etmek açıkçası biraz benim için iyi değildi. Çünkü şu an üniversite mezunu olan birisi olarak hayatımdaki tek amacım, ilk amacım ekonomik özgürlüğümü kendim kazanmak ve kendim devam ettirmek. Dolayısıyla hayatlarında çok iyi yerlere gelmiş, hayatlarının en parlak dönemlerini yaşayan bu insanlar da hala kendilerini daha çok geliştirmeyi, daha çok ilerlemeyi ve mutlu olmayı hayal ediyorlardı. Arkadaşlıkları daha da güzeldi çünkü ben özellikle Taeyong'un ağladığı sahneden sonra ben de ağlamaya başladım. Çünkü ruh halim bu aralar o kadar iyi değil. Kendimi çok yalnız hissediyorum ve benim gibi hisseden milyonlarca insan olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama o anda Onu izlemek ve arkadaşlarının da seni seviyorum diyerek karşılık vermesi beni de seven insanların, beni de seven arkadaşlarımın olduğunu hatırlattı bana. O yüzden böyle <laughs> diziye karşı ekstra duygusal yaklaşıyorum açıkçası. Çünkü bu diziyi izlerken aklıma sadece lisedeki arkadaş grubum geldi. Genel olarak ülkedeki yaşamın yoruculuğu ve en ufak basit eylemlerin bile yapılamaması haline gelmesi durumundan başka insanların yaptığı keyifli yolculuklar bana da bir noktada hayal kurdurtuyor. Hepimiz, özellikle ayrı kaldığım arkadaşlarım, birbirimizden farklı yollarda yürüyoruz, farklı şeyler yapıyoruz. Ama o birlikte büyümenin ve bir şeyleri ufacık olsa bile paylaşabilmenin hissiyatı, işte uzun bir süreden sonra bir araya gelmek, bir şeyler anlatmak, bir şeyler konuşmak ve ayrı olmamıza rağmen birbirimizin yanında olduğunu hissetmek çok ihtiyacım olan şeyler aslında son zamanlarda. O nedenle bu duyguları bana hissettirdiği için zaten ben çok sevdim. Buradan arkadaşlarıma kocaman öpücük yolluyorum. Ve diziyi izledikten sonra bugün yorum videosunu çekme kararı aldıktan sonra lisedeki arkadaşlarımın Ankara'ya gelebilme ihtimalleri olduğunu öğrendim. %90 ihtimalle geliyorlar. Ve şey dedim kendime, <gasps> biz de kendi In the Soop'umuzu çekmeliyiz diye düşünüyorum. Kendinizi yalnız hissediyorsanız, mutsuz hissediyorsanız, arkadaşlarınızı özlediyseniz ya da herhangi bir duygu durumundaysanız bence bu diziyi izlemelisiniz. Özellikle ünlüler nasıl bir hayat yaşıyor noktasında çok merak ediyorsanız yine size hitap edebilecek bir dizi olduğunu düşünüyorum. Bu yolculuğa bence bir bakın derim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.